Açmaz tabii. Niye açsın ki? Yine güvenini boşa çıkardı. Ah Nihat, ah! Şu hayatta sana güvenen, seni seven bir tek karım var. Onu da sürekli hayal kırıklığına uğratıyorsun. Kesin çok kızdı. Haklı ama, haklı. Ömer, hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden Ömer. Hepsi! Ömer.
Bak boşuna telaş yaptığını söyledim ama dinlemedi. Doktor da söyledi iyi olduğumu. Ya endişelendirdim seni de. Yordum.
Ya olur mu öyle şey? Hem boşuna gelmedik ki. Bak doktor ne dedi? Yorulmuşsun. Bundan sonra yorulmayacaksın. Stresten uzak duracaksın. Sen de duydun.
Yorulmam, yorulmam. Ya bana o kadar iyi geliyorsun ki. Ya Zehra abim o kadar şanslı ki. Ya her gün ben bunun için şükrediyorum. İyi ki abim bizim hayatımıza girdi. Zehra, ya iyi ki varsın.
İstediğin oldu. Sayende Ayşe artık bana güvenmiyor.
Tamam. Ben seni sonra arayacağım. Halledeceğim o işi.
Bunu bekliyordum. Bunun için çabaladım değil mi? Ayşe'nin güvenini kaybetmem için elinden gelen her şeyi yaptın. Bravo. Başardın. Mutlu musun şimdi? Ayşe artık telefonlarıma cevap vermiyor.
Sen Ayşe'nin güvenini kendi ellerinle yıktın. Ben bunun için hiçbir çaba sarf etmedim. Ve bir de konuşuyorsun öyle mi? Sen Ayşe'yi gerçekten sevmiş olsaydın.
Hala aynı terane ya. Bana bak. Beni iyi dinle. Ben Ayşe'yi seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ve onunla parası için evlenmedim, anladın mı? Zannettiğin gibi parası için evlenmedim.
Öyle mi? Peki ya yediğin haltlar? Hı? Onlar ne olacak? Sırf Ayşe üzülmesin diye senin arkanı toplayan benim. Bana o iğrenç defterleri açtırma Nihat.
Ya ben halt falan yemedim. Sen her şeyi istediğin gibi görüyorsun. Ve bu beni delirtiyor. Anladın mı? Delirtiyor. Bir hata yaptıysam sebebi sensin.
Demek yediğin nanelerin sebebi benim öyle mi?
Evet. Senin şu insanları böcek gibi küçümsemelerin.
Ayşe'yi hastaneye kaldırdığımız gün neredeydin? Bir açıklamam bile yok. Bana bak. Senin ne sevgine, ne aşkına zerre kadar inancım yok. Anladın mı beni? Eğer sana dokunmuyorsam, rahat nefes almana izin veriyorsam, bil ki bunun sebebi...
Ayşe. Ayşe için değil mi? Sen var ya, hiç değişmeyeceksin. Senin gözünde hiçbir zaman Ayşe'ye layık biri olamayacağım. Ağzımla kuş tutsam da. Hatta sözleşmeyi bile...
Sakın! Ben sana ne dedim ha? Ölene dek sözleşme lafını ağzına bile almayacaksın demedim mi?
Yıllardır konuşmuyorum zaten. Ama sen... Sen hala benim işe yaramaz, para peşinde biri olduğumu zannediyorsun.
Dışarı çık. Çık!
Çıkayım.